Fenomen Türk'te
Doğanay'ın Dünyası.
Günaydın, günaydın, günaydın. Nasılız bu sabah? Geldik mi haftanın son gününe? Gözümüzü yine sosyal medyaya, yine teknolojiye açtım. Seni de buna davet ediyorum. Bilmiyorum, bu aralar telefon almayı düşünüyorsan ve bunun markası elmalı telefonsa evet zamlanabilirmiş. Bu konuşuluyor. Daha ne kadar zamlanacak ki demeyelim. Bunun bir sebebi var. Artık bu telefonun kalbi Amerika'da atacak deniyor. Yani üretim hamlesini Amerika'ya taşıyacakmış. Asya'dan da Amerika'ya taşımanın bedeli evet bize yansıyacak gibi duruyor. Bakalım yeni modeli de kapıda gibi, acaba fiyatlar ne olacak? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Sana bir haberim var. Doğanay'ın Dünyası başladı. Doğanay'ın dünyasındasın. Haftanın son günü, haftanın son çalışma günü. Şöyle kariyerine baktığında çalışma ortamından memnun musun? Veya belki de çalışmıyorsun. Hadi gel bugün biraz şundan bahsedelim. Eğer ki çalışma ortamında ya da kariyerinde tıkanıklık yaşıyorsan kendine bazı sorular sorman gerekiyormuş. Acaba neler? Öncelikle seni heyecanlandıran, tutkunu, böyle tutkuyla bağlandığın bir alan ne? Buna yönelmen gerekiyor. Daha sonra da nasıl bir çalışma koşulunda, nasıl bir ortamda çalışmak istiyorsun? Bunu düşünebilirsin. Tabii ki içindeki arkadaşları seçemiyorsun. Bu artık birazcık evrene ve şansa kalıyor. Etkiler, katkılar, nihai hedeflere baktığında aslında nasıl bir etki yaratmak istiyorsun? Bu yaptığın, yapacağın işle. Son olarak da güçlü ve gelişime açık yönlerini şöyle yazarak çalış. Belki de bir profesyonelden destek al ve kendi yeteneklerine göre de o tutkuna yönelik neler yapabilirsin? Belki de bu yöntem, bu sorular senin yolunu aydınlatabilir. Magazin, magazin, magazin. Bugün magazin köşemize Demet Özdemir evet takıldı. Aşk ve sevgi arasındaki şöyle kendine göre yorumundan bahsediyor. Bakalım katılıyor muyuz? Bence diyor aşkın kısa sürmesi kıymetli. Aşkı sevgiden ayıran da bu olmalı. Çünkü sevgi uzun vadeli bir şey diyor. Şöyle düşünüyorum, evet sevgi uzun vadeli bir şey. Evet zamanla kuruluyor ama aşk kısa vadeli mi bilmiyorum. Belki bu tartışılır. Belki de aşk da sonradan gelebilir ve uzun vadeli olabilir. Aşkın tanımı bana kalırsa kişiden kişiye değişiyor. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Hadi yaz Doğanay Cüreli Instagram hesabına. Acaba senin için aşk ne? Sevgi ne? Doğanay'ın dünyasındasın. İkinci saate beraber adım attık. Her zaman olduğu gibi ilginç konularla başlamayı seviyorum. Bu aralar Japonya'ya sık sık gidiyoruz. Çünkü ilginçlikler biraz orada var. Bak şunu biliyor muydun? Japonlar dakikliğe çok fazla önem veriyor. Diyelim tren bir dakika geç kalıyor. O zaman görevliler yolculardan bizzat özür diliyor. Diyelim 5 dakikayı aşarsa da yolculara resmi bir belge veriyorlarmış. Neler neler işte, kültür farkı. Neden bu kadar titizler diye baktığımızda aslında bunun gizemi daha demin de söylediğim gibi Japon kültüründe gizli. Belki de biraz onu araştırmak lazım. Doğanay'ın dünyasında biraz da yaşam önerileri.
Matcha seviyor musun? Biliyorsun son yıllarda oldukça popüler oldu. Evet, sağlıklı olduğu söyleniyor ama tadı da çok çirkin değil mi gerçekten? Bilmiyorum. Sabahları işte kahveyle mi başlıyorsun, çayla mı başlıyorsun? Ya da artık matchayla mı başlıyorsun demek belki de bu nesil için doğal bir alışkanlık oldu. Tamam, tüketebilenler veya tüketmeyi düşünenler, hadi gel şöyle matcha çayının faydalarından birazcık bahsedelim. Metabolizmayı hızlandırıyor. Bu tabii ki egzersizle birlikte alındığında yağ yakımını destekleyebilir demek. Antioksidan açısından güçlü, bunun yanı sıra dengeli ve kalıcı bir enerji sağlıyor sana. Zihinsel açıdan da daha netlik ve hatta hafızayı desteklediği de araştırılmış. Mide dostu bir alternatif. Ayrıca işte kahve diyoruz, çay diyoruz ama matcha'yı içersen diş lekesi yapmıyor. Hatta ağız sağlığını destekliyor. Düzenli matcha tükettiğinde de cilt, enerji dengesi, ruh halin üst seviyeye taşınıyormuş. Bilmiyorum, matcha'nın tadını sevmiyorum ama belki de faydalarını düşünüp bir yerden başlamak mı lazım acaba? Doğanay'ın dünyasında biraz da yaşam önerileri. Matcha seviyor musun? Biliyorsun son yıllarda oldukça popüler oldu. Evet, sağlıklı olduğu söyleniyor ama tadı da çok çirkin değil mi gerçekten? Bilmiyorum. Sabahları işte kahveyle mi başlıyorsun, çayla mı başlıyorsun? Ya da artık matchayla mı başlıyorsun demek belki de bu nesil için doğal bir alışkanlık oldu. Tamam, tüketebilenler veya tüketmeyi düşünenler, hadi gel şöyle matcha çayının faydalarından birazcık bahsedelim. Metabolizmayı hızlandırıyor. Bu tabii ki egzersizle birlikte alındığında yağ yakımını destekleyebilir demek. Antioksidan açısından güçlü, bunun yanı sıra dengeli ve kalıcı bir enerji sağlıyor sana. Zihinsel açıdan da daha netlik ve hatta hafızayı desteklediği de araştırılmış. Mide dostu bir alternatif. Ayrıca işte kahve diyoruz, çay diyoruz ama matcha'yı içersen diş lekesi yapmıyor. Hatta ağız sağlığını destekliyor. Düzenli matcha tükettiğinde de cilt, enerji dengesi, ruh halin üst seviyeye taşınıyormuş. Bilmiyorum, matcha'nın tadını sevmiyorum ama belki de faydalarını düşünüp bir yerden başlamak mı lazım acaba?
Fenomen Türk'te.
Doğanay'ın Dünyası.